Mevduat faizi, risksiz ve düzenli getiri arayanlar için en popüler yatırım araçlarından biridir. Mevduat faizi mantıklı mı? Türk liranızı vadeli mevduat hesabına yatırmak, belirli bir risk grubuna hitap eden mantıklı bir tercihtir. İşte avantajları ve dikkat edilmesi gerekenler. Avantajları: düşük risk. Ana paranız banka tarafından güvence altındadır. Bu özellikle piyasalardaki dalgalanmalardan etkilenmek istemeyenler için büyük bir güvencedir. Öngörülebilir getiri. Hesabı açarken belirlenen faiz oranı sayesinde vade sonunda ne kadar kazanacağınızı bilirsiniz. Bu, bütçenizi ve planlarınızı daha kolay yapmanızı sağlar. Pasif gelir. Paranızı çalıştırarak siz ek bir çaba sarf etmeden gelir elde edersiniz. Dikkat edilmesi gerekenler. Enflasyon. Enflasyon oranının faiz getirisinden daha yüksek olması durumunda paranızın reel değeri düşebilir. Yani kağıt üzerinde kar elde etseniz bile alım gücünüz azalabilir. Vade kısıtlaması, vadeli mevduat hesaplarında paranızı vadeden önce çekerseniz genellikle faiz getirisini kaybedersiniz. Günlük mü otuz iki günlük mü? Bu sorunun cevabı tamamen sizin nakit ihtiyacınıza ve faiz oranlarına bağlıdır. Günlük, vadesiz mevduat hesaplar. Avantajı: paranızı istediğiniz zaman faiz kaybı yaşamadan çekebilirsiniz. Günlük faiz işler. Dezavantajı: genellikle otuz iki günlük vadeli hesaplara göre daha düşük faiz oranları sunarlar. otuz iki günlük vadeli mevduat hesaplar. Avantajı: günlük hesaplara göre daha yüksek faiz getirisi sağlarlar. Dezavantajı: vadeden önce para çekmeniz durumunda o döneme ait faiz kazancınızın tamamını kaybedersiniz. Eğer belirli bir süre paraya ihtiyacınız olmayacağından eminseniz, otuz iki günlük vadeli mevduat daha yüksek getiri potansiyeli nedeniyle daha avantajlı olabilir. Eğer paraya anlık olarak erişme ihtimaliniz varsa, esnek bir kullanım için günlük faiz veren mevduat hesapları daha uygun olabilir. Hangi banka daha avantajlı? Mevduat faiz oranları bankadan bankaya, yatıracağınız tutara ve vade süresine göre sürekli değişir. Ayrıca bankaların yeni müşteriler için uyguladığı hoş geldin faizi kampanyaları da cazip olabilir. Bu nedenle en karlı seçeneği bulmak için güncel faiz oranlarını karşılaştırmanız gerekir. Bu konuda online olarak birçok platform ve bankaların kendi web siteleri karşılaştırma hizmeti sunar. Anlık olarak en yüksek faiz oranını veren bankayı bulmak için bu araçları kullanabilirsiniz. Unutmayın, her zaman bankaların sunduğu net faiz oranına bakmanız önemlidir. Çünkü brüt faiz üzerinden stopaj vergi kesintisi yapılır ve elinize geçen miktar net faiz üzerinden hesaplanır. Sonuç olarak mevduat faizi birikimlerinizi enflasyona karşı korumak ve risksiz bir getiri elde etmek için iyi bir seçenektir. Ancak en iyi kararı verebilmek için kendi finansal durumunuzu, nakit akışınızı ve güncel piyasa koşullarını dikkate alarak detaylı bir araştırma yapmanız faydalı olacaktır.